Bu Adem, Beni Adem'in medarı şerefi ve bu alemin medarı iftiharıdır. Ve ona fahri alem ve şerefi Beni Adem denilmesi pek layıktır. Ve onun elinde bulunan ferman-ı Rahman olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın haşmeti saltanat-ı maneviyesinin nısfı arzı istilası ve şahsi kemalatı ve yüksek hasletleri gösteriyor ki bu alemde en mühim zat budur. Halık'ımız hakkında en mühim söz O'nundur. İşte gel bak, bu harika zatın yüzer zahir ve bahir kat'i mucizelerinin kuvvetine ve dinindeki binler âli ve esaslı hakikatlarına istinaden bütün davalarının esası ve bütün hayatının gayesi vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfatına ve esmasına delalet ve şehadet ve o vacibül vücudu ispat ve ilan ve i'lam etmektir. İşte bak nasıl berki hatıf gibi onun nuru şarktan garbı tuttu ve nısfı arz ve humsu beşer onun hediye-i hidayetini kabul edip hırzı can etti. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki böyle bir zatın bütün davalarının esası olan La ilahe illallah'ı bütün meratibiyle beraber kabul etmesin.